Taliban bizi evde tutamazsın. Afganistan'da Taliban güçlerinin ele geçiremediği tek bölge olan Penşir'de süren çatışmalar nedeniyle Taliban'ın yeni hükümeti tanıtımı yine ertelendi. A F P Haber Ajansı'nın Taliban kaynaklarına dayandırdığı haberine göre kurulacak hükümete ve üyelerine dair bugün de bir açıklama yapılmayacağı belirtildi. Taliban ile Kabil'in yaklaşık yüz elli kilometre kuzeydoğusunda bulunan Penşir vilayetini savunan Ulusal Direniş Cephesi militanları arasında yaklaşık beş gündür sert çatışmaların sürdüğü haber veriliyor. Başkent Kabil'de ise hükümette yer alma talebiyle bir grup kadın yine protesto gösterisi düzenledi. Kentte iki gündür düzenlenen gösterilerde kadınlar Taliban yönetimini protesto ederken kadınlara çalışma hakkı tanınmasını ve hükümette yer almasını talep ediyor. Gösteriye dair internette yayınlanan videolarda Taliban güçlerinin kadınları dağıtmaya çalıştığı görüldü. Yerel medyaya çalışan bir gazeteci, Kabil'de bugün düzenlenen gösteride bir kadının yaralandığını aktardı. Küçük bir grup kadının devlet başkanlığı sarayı önünde düzenlediği gösteride ellerinde tuttukları pankartlarda yirmi yıl önceki kadınlar değiliz veya eşitlik, adalet, demokrasi yazdığı görüldü.